Sevgili gençler merhabalar. Biyoloji Okulu'na hoş geldiniz. iki bin yirmi bir Biyoloji A Y T sorularını çözelim derseniz buyurun gelin çözelim. İlk olarak yirmi sekizinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki durumların hangisinde insan kalbinin atış hızında düşüş olması beklenir? Düşüş arayacağız arkadaşlar. Kandaki adrenalin hormonu seviyesi arttığında kalp atım hızımız artar arkadaşlar. Kandaki tiroksin hormon seviyesi arttığında yine kalp atım hızımız artacak. Karbondioksit miktarı arttığında da kalp atım hızımız artmış olacak. Sebebi pH düşüklüğüdür. Buna da dikkat edelim. Vücut sıcaklığı arttığında kalp atımız, atım hızımız artacaktır. Yalnız vagus sinirinden uyarılar gelmeye başladığında kalp atım hızımız azalacaktır. Vücudumuz normal dinlenme durumuna geçecektir. Doğru cevabımız Edirne. İnsanda iskelet kaslarının kasılması ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. İskelet kaslarının kasılmasında kalsiyum iyonlarına gereksinim duyulur. Kalsiyum iskelet kasının kasılması için önemli bir iyondur arkadaşlar. Sarkoplazmik retikulumda depolanır. Kasılma için gerekli e, uyarı nörotransmitter madde geldiği zaman kas hücresinin dışında depolarizasyon meydana geldiği zaman hemen içeride de sarkoplazmik retikulumdan e, kas liflerinin arasına, aktin miyozin ipliklerinin arasına, lif demeyelim, e, aktin miyozin ipliklerinin arasına kalsiyum iyonları salınır ve bu kalsiyum iyonları aktinlerde şekil değişikliğine sebebiyet verir ve şekli değişen aktinlere miyozinler rahatlıkla bağlanır ve kas bu şekilde kasılmış olur. Şu iki Z çizgisi olsun. Şu e, benim parmaklarımda iplikler gibi düşünün. Şunlar iki Z çizgisi. E, bu da iki Z çizgisi arası bir sarkomer gibi düşünün. Kas kasıldığı zaman iki Z çizgisi birbirine yaklaşacak ve ipler, iplikler, kayan iplikler, Huxley'in kayan, kayan iplikler modeline göre birbirleri üzerinde kaymaya başlayacaklar. E, dolayısıyla çok anlattım. E, kalsiyum önemli arkadaşlar. Kasılma sırasında A bandının boyu kısalır. Yani bize soru soracaklarsa arkadaşlar ya A bandının boyu kısalır, uzar, ya A bandı ya da aktin miyozin ipliklerinin boyları kısalır veya boyları değişir derler. A bandı bandının ve aktin miyozin ipliklerin boyu değişmez. Bu bilgiyi unutmayın arkadaşlar. Bize iskeletten böyle kasılma ile ilgili soru gelirse direkt A bandını arayın ya da aktin miyozin ipliklerini arayın. A bandının boyu kısalmıyor. Ee, iskelet kasları enerji kaynağı olarak glikojeni kullanabilir. Evet, doğrudur. İskelet kası hücrelerinin uyarılması motor sinirlerle gerçekleşir. Bu da doğrudur. İskelet kaslarında e, kasılma sırasında sarkomerin boyu kısalır. Hani demiştim ya şu iki Z çizgisi benim baş parmaklarım. Evet, böyle yaklaştığında sarkomerin boyu kısalacaktır. Bu da doğru bir bilgi. Hemen otuza geçelim.
İnsanda denetleyici ve düzenleyici sistemin bir parçasını oluşturan hormonal sistemle ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bana. Bir hormonun etki gösterebilmesi için etki ettiği hücrede bağlanabileceği reseptörün bulunması gereklidir. Reseptör olmazsa hangi hücreye nasıl bağlanacak? Reseptör e, hormonların uyarı yapabilmesi için gerekli moleküllerdir arkadaşlar. Hormonlar salgılandıkları endokrin bezlerden vücut hücrelerine kan yoluyla taşınır. Bu bir kuraldır. Hormonlar kan yoluyla taşınır. Vücudun hormonal sistem aracılığıyla uyarılara karşı tepki verme hızı, sinir sistemi aracılığıyla e, verilenlere göre, te, ona tepki vermeye göre daha yavaştır. Evet, sinir sistemiyle gelen uyarılara daha hızlı tepki veririz arkadaşlar. Hormon biraz daha yavaş olur. Bu da doğru bir bilgi bizim için, cevap Edirne. E, Ö S Y M burada şurada farklı bir bilgi vermişti. Cevap bir iki idi yanlış hatırlamıyorsam. İnsan solunum sisteminin yapısını ve işleyişini inceleyen bir öğrencinin yapmış olduğu aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Yanlış arıyorum ben. Ergin bir bireyin akciğerlerindeki toplam gaz değişim alanı, yani alveollerdeki gaz değişim alanını soruyor bana. Derisinin yüzey alanından daha büyüktür. Yani vücudumdaki deri yüzey alanını düşün. Bir de alveollerdeki yüzey alanını düşün. Tabii ki alveollerdeki yüzey alanı daha büyük, doğru. Solunum gazlarının solunum yüzeylerinden alışveriş difüzyon kurallarına göre gerçekleşir. Bu kesin kez doğru arkadaşlar. Sakın işte A T P harcanır bilmem ne falan derse kesinlikle almayın. Difüzyon kurallarına göre neydi? Çok yoğun gazlar çok yoğun bölgeden az yoğun bölgeye doğru geçiş yapacaklardı. Egzersiz sırasında soluk verilirken dışarıya atılan havada sadece karbondioksit bulunur. Sadece karbondioksit bulunur diyemem. Mesela su buharı vardır. Yediğimiz yiyeceklere göre o yiyeceklerden çıkan gazlar da e, olabilir arkadaşlar. Kana geçen oksijenin az bir e, kısmı, kasma değil kısmı plazmada çözülmüş halde taşınır. E, evet, yaklaşık yüzde ikilik bir kısmı plazmada çözülmüş halde taşınabilir arkadaşlar. Kan dolaşımındaki karbondioksitin kısmi basıncının artması solunum merkezini uyarır. Yani kanda karbondioksit arttığı zaman pH düşer ve solunum merkezi uyarılır. Solunum merkezi de hemen bizim iskelet kaslarımıza ve diyaframımıza uyarı gönderir. Çabuk böyle hızlı hızlı kasıl, gevşe, e, vücuda daha fazla oksijen gönder diye. Peki solunum merkezinde hangi kısımlar var? Pons ve omurilik soğanı kısmı var. Bunu da unutmayalım. Bir polipeptit sentezinde işlev gören m R N A zincirinin belli bir bölümünde altı tane kodon vermiş bize. Sonra diyor ki e, bu zincire de, kalıplık eden D N A zinciri meydana gelen bir mutasyon sonucu. Üçüncü kodon, bir, şu birinci, ikinci, üçüncü, üçüncü kodonumuz A G C'ymiş. A G U kodonuna dönüşüyor. E, bu sentezlenen polipeptitteki amino asit diziliminin değişmediği görülüyor. Bakın arkadaşlar, A G C ne olmuş? A G U olmuş. A G U olmuş. Ama ne olmuş? Peki Proteinde herhangi bir değişiklik yok. O zaman demek ki arkadaşlar şifre değişse de aynı amino asit gelebiliyor. Yani şöyle bir çıkarım yapalım. O zaman bir amino asiti birden fazla şifre şifreleyebiliyor anlamına geliyor. Zaten ben size daha önceki anlattığımda da söylemiştim. Bizim altmış bir çeşit anlamlı şifremiz varken yirmi çeşit amino asitimiz var ya. Bakın yirmi çeşit amino asite karşılık bir sürü şifremiz var. O yüzden bir amino asit birden fazla şifreyle şifrelenecek. O zaman cevaplara bakalım. Bir amino asit birden fazla kodon tarafından şifrelenebilir. Doğru. Meydana gelen mutasyon ilgili kodonun başlama kodonlarından birine dönüşmesine neden olmuştur. Arkadaşlar başlama kodonu A G U değil A U G'dir. O yüzden burada bir e, yanıltma var. Lütfen düşmeyelim tuzağa. Evet, eledim. m R N A'nın bu bölümünde en az altı çeşit amino asit şifrelenmektedir. Şimdi az önce birinci öncülde dedim ki bir amino asiti birden fazla şifreyle şifreleyebilirim. Tamam, burada altı tane şifre var ama belki üç tanesi aynı amino asiti şifreliyor. Onu bilemem. O yüzden ben buna da doğru diyemem. Cevap yalnız bir. Devam edelim. Aşağıda aynı ekosistemde yaşayan canlılar arasında simbiyotik etkileşimlere örnekler verilmiş. Hadi bu örnekleri bir yazalım. Liken birliğinde alg fotosentez ürünü olan besin ve oksijeni mantara verirken mantarda alge karbondioksit ve su sağlar. Burada kazan kazan ilişkisi yok mu? O zaman bu ne olacak arkadaşlar? Mutualizm. Tatlı tatlı. Mandala ile bir çayırdaki böceklerin birlikteliğinde mandalar otlamaları sıralarında otlar arasındaki böcekleri ezerken kendisi de bu durumdan bir fayda sağlamaz. Bakın bir taraf negatif etkileniyor, bir taraf herhangi bir etki yok, bir fayda falan sağlanmıyor. Yani bir taraf eksi, bir taraf sıfır. Bu amensalizm arkadaşlar. Sucul kaplumbağalar ve onların kabukları üzerinde yaşayan yosunların birlikteliğinde yosunlar kaplumbağalar sayesinde yer değiştirip korunurken kaplumbağaların herhangi bir e, faydası ya da bir zararı yok bu olaydan. O zaman bir taraf artı, bir taraf sıfır. Bu ne oluyor bizim için? Komensalizm olmuş oluyor. Cevap e, komensalizm üç. Yani zaten ya E ya E olacak. Mutualistten bu gitti. Cevap Edirne arkadaşlar. Hadi bakalım. otuz dördüncü soruya geldik. Aynı uzunlukta iki T, iki D N A molekülü, <laughs> T N A diyecektim. D N A molekülü üzerinde araştırma yapan bir öğrenci. Birinci D N A molekülündeki guanin ile sitozin bazlarının toplam sayısının ikinci D N A molekülüne göre daha fazla olduğunu gözlemliyor. Buna göre öğrencinin üzerinde çalıştığı birinci D N A molekülü ile ilgili hangisi doğrudur diye sormuş bize arkadaşlar. Ee, şimdi bizim iki tane şu Molekül çizelim. Şu birinci D N A'mız olsun. Şöyle iki tane. Bu da ikinci D N A'mız olsun arkadaşlar. Buradaki guanin ve sitozin sayısı şöyle diyelim. Birinci D N A'nın guanin sitozin sayısı ikinci D N A'nın guanin sitozin sayısından fazla. Şimdi guanin ile sitozin arasında guanin sitozin üçlü hidrojen bağı var arkadaşlar. Bu üçlü hidrojen bağı olması demek D N A'nın ısıya karşı daha dayanıklı olması demek. Dolayısıyla hangi D N A'da guanin sitozin oranı daha fazlaysa o ısıya karşı daha duyarlı, e, dayanıklıdır. İkinci D N A molekülü ile aynı nükleotit dizilimine sahiptir. Yani ben sadece guanin sitozin oranını biliyorum. Aynı nükleotit dizilimi var mı yok mu bilemem, bir şey diyemem. Hatta guanin sitozin bir tanesi de daha fazlaysa aynı nükleotit dizilimi hiç diyemem. Eledim bunu. İkinci D N A molekülüne göre yüksek sıcaklıklara karşı daha dayanıklıdır. Evet, bu doğru bilgi, zaten bunu söyledik. Toplam hidrojen bağı sayısı ikinci D N A molekülüne göre daha fazladır diyebilir miyim? Derim arkadaşlar, çünkü bu birinci de guanin sitozin daha fazla demiş bana. Dolayısıyla hidrojen bağı sayısı daha fazla olacaktır. Cevabımız Edirne olacak. otuz beşinci soruya geçelim. Popülasyonlarda her yaş grubunda hayatta kalan bireylerin sayısı grafiği aktarıldığında hayatta kalma eğrileri elde edilir. Aşağıda K L M popülasyonlarının hayatta kalma eğrileri verilmiştir. Şimdi K popülasyonu tip bir hayatta kalma eğrisi, L popülasyonu tip iki, M popülasyonu ise tip üç hayatta kalma eğrisine sahip. Hangisi doğru diye soruyor bana. K popülasyonunda ileri yaşlarda ölüm oranı yüksektir. Bakın gençken şurada genç, ergin, yaşlı demişiz. Gençken, erginken ölüm oranı yokken yaşlandığında ölüm oranı, yani kişi sayısı azaldığı için burada hayatta kalan canlı sayısı, çünkü grafiğin bu kısmı kişi sayısı azaldığı için ne olmuş oluyor? Ee, tabii ki bu doğru olmuş oluyor bizim için. L popülasyonunda her yaş döneminde ölüm oranı sahiptir, sabittir. Evet, şu şekilde gittiği için ölüm oranı sabit oluyor bizim için. M popülasyonunda erken yaşlarda ölüm oranı yüksektir. Bakın M popülasyonunda gençken ölüm oranı yüksek, yaşlanınca zaten birey sayısı çok azalmış arkadaşlar. Bu da bizim için doğru. Doğru cevap Edirne. Çeşitli ökaryotik hücrelerde gerçekleşen olaylarından hangilerinde F A D'ın indirgenmesi gerçekleşir? Arkadaşlar soru şu olmasa Ö S Y M'nin sorusu arkadaşlar. Ben şuna zorlaştırıcı bir faktör ek-, ekledim. Glikolizde F A D yok arkadaşlar. Etil alkolde F A D yok. Laktik asit fermentasyonunda F A D yok. Krebs'le Krebs ve Calvin'i karıştıran gençler. Hangisi? Bakın şu oksijenli solunumda var. Bu da ne var? Fotosentezde ışıktan bağımsız evrede gerçekleşen bir döngü. Acaba hangisinde F A T vardı? Çıkın işin içinden. Krebs'te arkadaşlar. Krebs'te F A T var. Calvin döngüsünde F A T yok arkadaşlar. Cevap yalnız iki olmuş olacak Adana. otuz yediye geçtim. Fotosentez yapan canlıları inceleyen bir öğrenci bu canlıların fotosentez sırasında atmosfere verdikleri ürünlerin farklı olduğunu gözlemliyor. Allah Allah, neden acaba diye sormuş. Fotosentez yaptıkları hücresel alanla ilgili değişiklik, yani alanla ilgili değişiklikten ziyade giren maddelerle ilgili değişiklik olsa daha mantıklı derdik. O yüzden bunu elerim. Maruz kaldıkları ışık şiddetindeki değişkenlik fotosentez hızını etkiler bu arkadaşlar. Bu şeyi etkilemez, yani açığa çıkan ürünleri etkilemez. Fotosentezde kullandıkları hidrojen kaynaklarındaki değişkenlik, işte bu cevabımız bu. Yalnız üç. Hidrojen kaynaklarımız ne olabilir? Kaynakları diyelim. Su, H iki ve H iki S hidrojen kaynağı olarak kullanılabiliyor fotosentezde. Ee, şimdi otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuzuncu soru bitki konusuna ait arkadaşlar. Bitki konusu çıkartıldığı için ben o soruları çözmedim. Şimdi kırka bakalım. Aşağıdaki grafik kıyı yengeci ve örümge, e, kıyı yengeci ve örümceek yengecinin vücut sıvılarının tuz derişimini. Bakın vücut sıvılarının tuz derişimi burada gösteriliyor. Yaşadıkları deniz suyunun tuz derişimindeki tuz derişiminden nasıl etkilendiğini göstermektedir. Bakın deniz suyu, deniz suyunun tuz derişimi arttıkça onların vücutlarındaki tuz derişimi de ne oluyor? Artıyor arkadaşlar. Çizgilerin e, iki ucundaki işaretler yengeçlerin yaşayabildikleri deniz suyu derişiminin sınırlarını gösteriyor. Demek ki bu kıyı yengeci işte iki yüz, hemen hemen iki yüzden sekiz yüz arasında yaşıyorken e, örümcek yengeci dört yüz ile yedi yüz arasında yaşıyor diyebilirim ben. Bu grafiğe göre hangileri doğrudur? E, örüm, örümcek yengecin kendi vücut sıvılarının tuz değişimini düzenleme yeteneği yoktur. Şimdi bunu nereden anlayacağız? Bakın bu kıyı yengeci belli bir süre neredeyse hemen hemen şurada sabit gitmiş. Yani çok arttırmamış. Kendi vücudundaki tuzu dengeleyebilmiş. E, denizden onun vücudunun içerisine giren tuzu dışarı atabilmiş. Tekrar denize atabilmiş. Ama örümceç, e, örümcek yengecinde aynı zormuş bunları <laughs> okumak. Örümcek yengecinde arkadaşlar ne oluyor? Hemen kendi vücudundaki tuz oranı artıyor. Demek ki düzenleme yeteneği yoktur. Doğru. Kıyı yengeci deniz suyu içerisinde belli koşullarda vücut sıvılarının ozmotik derişimini düzenleyebilir. Zaten bunu burada konuşmuştuk. Şurada birazcık bir düzenleme yapabildiği ile ilgili bilgi var elimizde. Deniz suyunun tuz derişimi dikkate alındığında bu iki yengecin aynı ortamda yaşaması mümkün değildir. Hayır, bakın arkadaşlar. Şu, şu aslında şey yapayım. Rengi değiştireyim.
Şurayı da. Aa, nereye gittin? Şunu da bir sileyim. Bakın arkadaşlar, şurada ve şurada aynı ortamda birlikte yaşayabiliyorlar. Bu külliyen yanlış. Cevabımız ne olacak? bir ve iki olmuş olacak Ceyhan. Ee, benimle birlikte bunları çözdüğünüz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir like atarsanız sevinirim. Öğretmeninize birazcık destek atarsanız çok da mutlu olurum açıkçası. Ee, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.